Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere gençler günün maçı olan UEFA Konferans Ligi finalinde tekrardan birlikteyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar bugün Fiorentina West Ham'la oynayacak gençler Konferans Ligi finali. Şimdi isterseniz hemen maçımıza geçelim ama maça geçmeden önce gençler kanalımıza abone olup videolarımızı like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Evet arkadaşlar maça başlayan taraf Fiorentina oldu. Her iki takıma da yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Evet şimdi maça başladık. Fornals, Fornals, Fornals verdi pasını Lanzini'ye. Lanzini, Lanzini, Lanzini müthiş vurdu ama kaleci. Kaleci çok iyi çıkardı. Evet kaleci çok iyi çıkardı gördüğünüz gibi. Şimdi açıyoruz ortamızı. Ortamızı açtık. Güzel bir orta geldi. Kafaya vurduk ama dışarıya. Çok iyi bir kafa vuruşu gelmedi. Evet, şimdi Terracciano kullandı. Uzunca dikti topu. Cresswell'de kalır mı kaldı. Pasını verdi Cresswell Fornals'a. Fornals. Fornals rakibini geçti. Pasını verdi. Orada Antonio var. Antonio. Antonio. Antonio'nun pası Lanzini'ye. Lanzini'den çok güzel gördük. Tekrardan Lanzini'yi göreceğiz ama Antonio'ya gitti pas. Souček. Souček orada topu çekemedi. Souček. Evet. Açtılar ortasını. Kehrer orada. Gerçekten iyi müdahale geldi. Şimdi top Kurt Zouma'da. Zouma pasını verdi Declan Rice. Declan Rice pasını verdi Lanzini'ye. Lanzini'den güzel gördük. Tekrardan verdik Lanzini'ye. Lanzini orada kaptırdı Fiorentina'ya topu. Şimdi Fiorentina hızlı atağa çıkma çabasında. Orada Cresswell top alabilir mi? Alırsan o topu diyoruz. Cresswell alamadı. Pasını verdiler. Piatek. Piatek'ten Ikone'ye. Ikone vurdu. Kaleci iyi çıkardı. Korneri kullanacak Biraghi. Biraghi açtı ortasını. Milenkovic'e doğru. Milenkovic vurdu. Az farklı dışarıya. Topu aldık. Zuma. Zuma'nın pası Kehrer'e. Kehrer. Kehrer. Kehrer'in pası yavaş kaldı. Kehrer'in pası yavaş kaldı. Şimdi Ikone'de top. Ikone. İkon. O güzel aldık ama faul dedi hakem. Serbest vuruş kullanacaklar. Bonaventura ile Fiorentina. Evet etkili bir orta olmadı. Top bizde kalır mı kalmadı. Tekrardan Bonaventura pasını verdi Ikone'ye. Ikone'den Castrovilli verdiler. Gonzalez. Gonzalez vurdu. Kaleci yine bizim. Zuma da şimdi top. Zuma aldı topu verdi pasını Declan Rice'a. Declan Rice. Antonio. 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 Antonio tek başına gidiyor. Antonio güzel sıyrıldı iki rakibinden de. Antonio. Antonio pasını verecek ama yine etten bir defans. Orada.
İkon. İkon çok hızlı bir oyuncu. İkon geliyor. İkon. İkon pasını verdiler. Vurdular ve 1-0 öne geçti Fiorentina. Dakikalar 28. Dakikalar 28. Fiorentina 1-0 önde. Ve faul dedi hakem. Faulü verdi. Kullanacak Bonaventura. Bonaventura uzunca dikti. Orada Fornals'ta kaldı top. Fornals verdi Yarmolenko. Yarmolenko pasını verdi Lanzini'ye. Lanzini. Lanzini çok güzel gördü. Tekrardan çok güzel gördük Antonio'yu. Antonio. Antonio sıyrıldı. Antonio verdi Milankovic'e. Milankovic verdi pasını Antonio'ya. Antonio vurdu ve gol! Ve Antonio ile golü buluyoruz. West Ham durumu eşitliyor. Durum 1-1 oluyor. Fiorentina karşısında durumu eşitlik sağlanıyor. Antonio atıyor. Burada gördüğünüz gibi top önümüzde kaldı. Yarmolenko pasını verdi. Vurduk ve durum 1-1 oldu. Antonio attı. Durum 1-1. Dakikalar 35 artık. Şimdi Souček. Souček topu aldı. Souček rakibinden güzel sıyrıldı. Sende o hareket varsa bende de o tuş var kardeşim. 80'de yok o tuş. Dedik Souček. Souček. Souček pasını verdi. Fornals'a. Fornals. Fornals'ın pası. Tekrardan çok güzel gördük Lanzini'yi. Lanzini'nin üstü gördü Coufal. Coufal ortasını açtı. Vuracağız kafayı. Vurduk ama dışarıya. Yine Antonio. Yine Antonio. Vurdu kafaya ama dışarıya gitti top. Az bir farkla. Dakikalar 40. Artık ilk yarının bitimine son 5 dakika kaldı. Verdik pasını zaman Odriozola da kaldı. Duncan. Duncan Bonaventura'yı gördü. Bonaventura'dan Piatek. Piatek'ten çok güzel gördüler. Vurdular. Kaleci. Pasımızı verdik. Souček. Souček. Verdi pasını Lanzini'ye. Lanzini'den güzel gördük. Sıyrıldı. Antonio tek başına. Antonio. Antonio gidiyor. Antonio. Antonio vurdu ama dışarıya. Yine dışarıya. Antonio. Çok net iki gol kaçırdı Antonio. Bir kafa golü. Birisi de buydu. Alır mıyız? Top alamadık ve ilk yarıda. 1, 2. Evet gençler, ikinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıya başlayan taraf West Ham oluyor. İlk yarı biliyorsunuz ki West Ham dedik. İkinci yarıda Fiorentina'dayız. Eğer maç 90 dakika sonu böyle biterse uzatmalara gidecek.
Oo, güzel sıyrıldı orada Antonio. Antonio geliyor. Antonio vurdu. Kaleci Terracciano. Pasını verdi Biraghi. Biraghi'ye. Biraghi. Biraghi'nin pası Castrovilli. Castrovilli'nin pası Bonaventura'ya. Bonaventura'dan gördük. Geçti. Odriozola'da. Odriozola'dan Milankovic. Milankovic'ten Castrovilli. Duncan. Duncan. Pası geçmedi Duncan'ın. Duncan'ın pası geçmedi. Şimdi top Antonio'da. Antonio. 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 Güzel sıyrıldı Antonio. Ama geçirmedi pası. Orada Fiorentina defansı. Şimdi Duncan, Castrovilli. Castrovilli'den güzel gördük. Offside olabilir miydi? Değildi. Şimdi top Declan Rice'tan Antonio. Antonio'dan Lanzini'ye. Lanzini'den tekrardan Antonio. Tekrardan Lanzini. Tekrardan Antonio. Hızlı paslaşıyor West Ham United. Ve vurdular. Yine kaleci. Tekrardan vurdular. Yine kaleci. Kaleci neler yapıyor? Kaleci çok net kurtarışlar yaptı. Duncan. Şimdi Duncan'la top. Duncan. Duncan. Verdi yukarıya Gonzalez'e. Gonzalez. Gonzalez. Gonzalez geri döndü Bonaventura'ya. Bonaventura. Bonaventura'dan gördük tekrardan Duncan'ı. Ve geçemedi orada Duncan. Ve top Lanzini'de şimdi. Lanzini'nin pası Fornals'a. Fornals. Fornals. Fornals vurdu. Kaleci. Kaleci yine çok net kurtardı. Kaleci iyi işler yapıyor. Fiorentina'nın kalecisi. Dakikalar 65, durum 1-1. Maç böyle biterse eğer uzatmalara gidecek. Evet, Castrovilli koşuyor. Pasımızı verdik. Martinez. Martinez. Martinez'in pası Ikon'a. İkon. İkon güzel gördü. Castrovilli yoruldu ama. Evet, Biraghi açtı ortasını. Bowen'a doğru. Bowen'dan Souček. Souček'ten tekrardan Lanzini. Lanzini de orada kesiyoruz. Şimdi top tekrardan bize kaldı Duncan. Duncan gidiyor. Duncan verdi pasını Castrovilli'ye. Willi. Castrovilli gidiyor. Willi gidiyor. Willi vurdu. Kaleci. Alabilir miyiz o topu? Ve faul. Evet gençler, oyuncu değişiklikleri geldi. Tek çıktı. Yerini Sotil'e bırakacak. Dakikadan itibaren dakikalar 74. Artık maçın bitimine son 16 dakika kaldı diyebiliriz. Top alabilir miyiz? Alamadık.
Antonio'dan top alır mıyız? Aldık. Pasımızı verdik Gonzalez. Gonzalez'den Ikon'a. Ikon orada kaptırdı. Tekrardan alabilir miyiz? Aldık ama tekrardan rakipte kaldı top. Aldığımız toplar hep rakipte kalıyor. Evet, şimdi West Ham geliyor etkili. Kaydık orada, müthiş bir mücadele, müthiş mücadele. Müthiş aldık topu orada Kalyon. Kalyon'un pası Gonzalez. Gonzalez'den güzel gördük. Pasımız geçer mi? Geçmedi. Evet, pasımız geçmedi. Orada iyi sıyrıldı Vlasic. Vlasic. Vlasic geliyor. Vlasic'i çok iyi kestik. Orada. Şimdi Castrovilli pasını verdi Duncan'a. Duncan. Duncan pasını verdi Ikona'ya. Ikone. Ikone. Ikone kayarak kalıyorlar. Ikone. Evet, top tekrardan Vlasic'te. Vlasic. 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 Vlasic'e vurdurmadı orada. Milankovic. Odriozola şimdi. Pasını verdi tekrardan Milankovic'e. Milankovic'ten Castrovilli. Castrovilli'den geçmiyor. Vurdular ve gol oldu. Durum 2-1 oldu. West Ham United durum 2-1'e getirdi. Yani gerçekten Fiorentina takımı çöktü bildiğiniz. Çünkü dakikalar 89, son bir dakika daha dayanabilseydi belki maç böyle bitecekti ve uzatmalara gidecekti ama durum şimdi 2-1 oldu. West Ham United durumu 2-1'e getirdi. Evet, şimdi Sotil. Sotil gidiyor ve maçta bitiyor. Evet gençler, görmüş olduğunuz üzere FIFA'nın skor tahmini West Ham United 2, Fiorentina 1 oldu. Gençler, benim de skor tahminim bu şekilde. West Ham 2, Fiorentina 1 olur diyorum ben de. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle ve bay bay.